Zagreb sokaklarında başlayan bir rüya, 1990'larda savaşın gölgesinde top koşturan küçük bir çocuk, Luka Modrić.
Şimdi Modric, Modric!
Dinamo Zagreb'de parladı. Futbol zekası kısa sürede Avrupa'nın dikkatini çekti. Tottenham'da Premier Lig'in kalbinde savaştı. Ama gerçek patlama 2012'de geldi. Real Madrid'e imza attı ve tarihe geçti. 5 Şampiyonlar Ligi, 3 La Liga, 2018'de. Messi ve Ronaldo'nun arasından sıyrılıp Ballon d'Or kazandı. Sadece bir orta saha değil, bir orkestra şefi gibi oyunu yönetti. Sakinliğiyle, vizyonuyla ve yüreğiyle milyonları büyüledi. Ve şimdi Santiago Bernabéu'dan gözleri dolu ayrılıyor. Bir devrin sonu ama iz bırakanlar unutulmaz.